Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ben 10'deki dört kol nasıl çizilir hemen ona bakacağız. Arkadaşlar, böyle bir çizgi çekiyorsunuz. Düz bir çizgi çekiyorsunuz. Ardından şöyle çekiyorsunuz. Kol yapmayacağız. Şöyle çizgiler çekiyorsunuz. Ardından bunları yapıyorsunuz. Sonra saksı gibi ama saksı olmayan bir şey yapıyorsunuz. Ondan sonra bunları koyduk. Şuraya çizgi çektik. Şimdi alt kolları yapacağız. Hop. Yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen küçük kalemlerinizi alıyorsunuz. Kurşun da olabilir, küçük keçeli de olabilir. Ben kurşun kullanacağım. Bunu yapıyorsunuz. Düz bir çizgi çekiyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar şuraya bir Omnitrix için çizgi çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz. Yanlış boyadık. Yeşil kalemlerinizi alıyorsunuz. Omnitrix'i yeşile boyuyorsunuz. Ve şuraları da dikkatli bir şekilde keçeli siyahla boyuyoruz. Şimdi gözleri yeşil yapıyoruz. Şöyle bir kaşın çatırtısını ekliyorsunuz. Ve ardından bunu böyle çiziyorsunuz. Siz isterseniz böyle tabii tek çizgi çekebilirsiniz. Ben çizgiyi tamamen boyuyorum. Şimdi sıra boyamada. Boyama kalemlerinizi alın ve başlayalım. Kırmızı kalemle başlıyoruz.
Buraları hep olarak kırmızıya, elleri de siyah boyayacağız. Ama önce ve oldu. Buraları fazla fazla boyuyoruz. Ve şimdi son olarak kafayı boyuyoruz. Ve arkadaşlar siz biraz daha efekt eklemek isterseniz ben gene de ekleyeceğim. Bu pembeyle yapabilirsiniz. Aa, yanlış şeyle yaptık. Arkadaşlar ten rengi boyanız varsa alıyorsunuz, yoksa bu renkten de yapabilirsiniz. Ben yanlış renkten yaptım. Şimdi size doğru rengi göstereceğim. Gene yanlış aldım. Bu renk. Şimdi şöyle efektler ekliyoruz. Oluyor. Oluyor. Ve son olarak bunları boyuyoruz. Ve arkadaşlar dört kolumuz hazır. Şöyle inceletiyorum. Bunun gibi daha çok resim videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.